Hepinize merhaba dostlar, ben Kaan, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere arkadaşlar Windows 10 ISO dosyasını USB belleğe hazırlamayı göstereceğim. İsterseniz hemen hızlı bir şekilde hazırlamaya geçelim. Bir tarayıcıdan arkadaşlar Windows 10 Microsoft'un sayfasına giriyoruz. Aşağıya linkini bırakıyorum. Eğer bilgisayarınızı direkt güncelleştirecekseniz ilk seçeneği hemen güncelleştirin diyorsunuz veya ISO dosyasını bu videoda yapacağımız şeyi yapmak istiyorsanız aracı şimdi indirin diyorsunuz. Buraya nereye kurulacağını seçiyorsunuz. Kaydet dediğinizde hemen iniyor. Hemen ardından rufus.ie sitesine girip bunun da linki aşağıda mevcut olacak. Tıkladığınızda aşağı indiğinizde indir bölümünden Rufus 3.15 1.1 MB'lık bir boyutu varmış. Bunu diyoruz. Yine az önceki gibi kaydet diyoruz ve indiriyoruz. İkisi de masa üstümüze geldikten sonra ilk önce aracıyı çalıştırıyoruz. Aracı açıldığında Windows 10 kurulum işlemi için ön hazırlık yapıyor. Bu ekranı bekliyoruz. Evet arkadaşlar, hazırlıklarını yaptı. Lisans koşulları karşımıza çıktı. Bu lisans koşulunu kabul ediyoruz. Bize iki seçenek sunuyor arkadaşlar. Bu bilgisayarı şimdi yükselt veya başka bir bilgisayar için yükleme dosyası. Yani USB'ye, DVD veya ISO'ya oluşturmak için seçiyoruz. İkinci seçeneği seçip ileri diyoruz. Burada otomatik olarak Türkçe 64 bit Windows 10 seçiyor. Siz bu tiki kaldırarak istediğiniz ayarları değiştirebilirsiniz ama bu tikin kalmasında yarar var. İleri diyoruz. USB flash sürücüsüne mi yükleyeceğiz yoksa ISO dosyası mı? Biz ISO dosyasını seçip ileriye seçiyoruz arkadaşlar. Buraya kurulacağı yeri seçiyoruz. Ben masa üstüne kuruyorum ve kaydet diyorum. Bu bölümde arkadaşlar Windows 10 indirme işlemi başlıyor. İnternet hızınıza göre değişiklik gösterebilir. Bunun %100 olmasını bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Windows 10 indirme işlemi tamamlandı. Şimdi Windows 10 medyası oluşturuyor ekrana geldi ve bu adımın da tamamlanmasını bekliyoruz. Hiçbir şey yapmıyoruz. Otomatik olarak bu kendine başlatıyor zaten. Evet arkadaşlar, ISO dosyamız başarıyla indirdik. Son diyerek kurulum kapsamadan önce son ayarlarını yaptı bile. Şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi ISO dosyamız masa üstümüze indi. Şimdi bir diğer program olan Rufus'u kullanacağız arkadaşlar. Kullanmadan önce yapmamız gereken önemli şeyleri söyleyeyim size. Flash belleğimiz 8 GB veya üstü olması lazım. Sonra flash belleğimizi yüklemeden önce bunu sağ tık yapıp biçimlendir deyip FAT32'de bir başlatarak biçimlendiriyoruz arkadaşlar. Biçimlendirme tamamlandı. Şimdi Rufus programını açıp bunu geçelim. Buraya zaten USB flash belleğimizi buldu. Diskimizi de buldu hatta. Şöyle yapalım. Seç diyoruz. Bakın ilk önce ayarları tek tek yapalım. Flash belleğimizi zaten seçti. İsmine dikkat edelim. Yanlış sürücüleri seçmeyelim. Zaten diskleri seçmiyor. USB bellekleri seçiyor. Seçtik. ISO dosyamızı seçeceğiz. Seç diyelim. Masa üstüne yüklemiştik. Burada Windows'u gördü. Aç diyoruz bunu. Açtı. Buradan MBR ve GPT ayarı çıkıyor. MBR eski yapılandırma, GPT ise yeni nesil hızlı sistem olan GPT sistemi seçiyoruz. Burada bir şey elleyemiyoruz. Burada otomatik isim versin. FAT32 ayarında kalıyor. Bunu hazır diyor zaten şu an. Başlat diyoruz. Tüm veri yok edilecek diyor içinde. Yani bu da kendiliğinden bir biçimlendirme oluşturuyor zaten ama biz elle de yapmamızda fayda var. Tamam diyoruz ve buradan Rufus'a Windows ISO'nun işlenmesini bekliyoruz arkadaşlar. Evet dostlar, kurulum işlemimiz tamamlandı. Burada hazır dediğini görüyoruz. Bunu artık bununla alakalı bir işimiz yok. Kapat diyoruz. Buradan USB belleğimize kurulum işlemi gerçekleşti arkadaşlar. Windows ISO'yu UEFI olarak USB belleğimize kurduk. Diğer videolarda görüşmek üzere. Arkadaşlar aşağıdan kanalıma abone olursanız sevinirim. Birçok izleyicimiz var fakat abone olmuyor. Videoya da bir like atıp yorum atarsanız diğer videoların devamı gelecektir. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.